Merhabalar. Bugün size ilk ay favori videomu çekeceğim. Ama çekmeden ilk önce bir soru soruldu bana mesaj olarak. Kim sormuştu? Adını hatırlayamıyorum. Aşağıya yazarım. İlk videonu izledim. Çok beğendim. Ama bu kalem parfümün anlayamadım. Adını çok merak ettim dedi. Şöyle küçük bir kalem parfüm. Yuvarlak falan dedi. Hiç anlamadım dedi. Onu bir açıklar mısın bir videonun başına dedi. Ben de tabii ki dedim. Onun için bitmiş olan bu, biliyorsunuz benim bitmiş şişe koleksiyonum var. Koleksiyonumdan aldım. Aslında bunda biraz kalmış ama şöyle sıkalım. Nerede bu? Çıkmıyor. İşte bu. Undress Kill yazıyor. Yani okuyamadım aslında ama şurada yazacak. Yani belki kocaman yazarım. Bilmiyorum. Bu parfüm bunun. Bu parfüm, bu kalem parfüm bunun kalem parfümü. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi biz ay favorilerimize gelelim. Kamerayı elime alacağım. Evet. Ay favorilerimize geldik arkadaşlar. İlk ay favorim Haziran ayı favorilerim olacak. Haziran ayı favorilerimi böyle bir makyaj çantasına koydum. Artık her ay bu videoyu çekeceğim ve bu makyaj çantası artık bizim ay favori çantamız olacak ve bu çantayı da aslında bu ay kullandım fazla. Sığmayanları da şöyle etrafına koydum. İlk önce iki tane telefon kabı göstereceğim. İlk olarak şu şeffaf değil, pembe plastik böyle şöyle bükün bir telefon kalıbı, kılıfı ne derseniz. O ben telefonumun kılıflarını değiştirmeyi çok seviyorum. Bu üstünün de dahil kapatıyor. Her yerini, sadece önü açık kalıyor. Çok güzel olduğunu düşünüyorum. Bu ay bunu kullandım. Sonra bu ayın ortasına değiştirdiğim bu beyaz kılıfı taktım. Çünkü dediğim gibi içimi açsın diye. Böyle. Saat kaç? Saat 10 diyelim. 56 aslında da 10. Sonra makyaj çantamıza geçmeden ilk önce küpe göstereceğim ve şu sarı gülücüklü küpe. Bu ay bunu çok kullandım çünkü sarı renge bayılırım.
Sonra bir de yüzük. Yüzük olarak ben iki tane göstereceğim. Bir dakika. İçine girmiş. Öbürküsü nerede? Burada. İki tane aynı şekilde yüzük. Birinin rengi içlerine girdiler yine. Birinin rengi şöyle kum rengi. Ben kum rengine bayılırım. Ve beyaz her şeye uysun diye yüzük takmayı çünkü çok çok seviyorum. Şimdi kozmetiğe gelirsek makyaj çantamız markası Avon. Açayım. Hepsini göstereceğim. İlk olarak saçla ilgili olanları şöyle bir alayım. Bu arada bugün Temmuz'un 2'si. İlk olarak arkadaşlar Avon'un bu serumu var. Avon ama serinin adı şunda daha iyi görebilirsiniz. Diye bir şey. Bu serum çok güzel bir serum. Sabah, ama sabah nereden çıktı? Banyo yaptıktan sonra elinize iki tane fıs sıkıyorsunuz, bir nohut tanesi kadar ve saçınız da gün boyu kalıyor. Çok güzel bir ürün. Sonra bu köpüğümü biliyorsunuz, volümü. Bu köpüğümü biliyorsunuz zaten, şöyle köpük. Bunu ben bu aralar şekil vermek için kullanmıyorum. Banyodan çıkıyorum, saçlarımı kurutuyorum. Çünkü ben saçlarımı kurutmadan duramam. Saçım çok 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 kabarıyor ve bu kabarıklığını alıyor, kabartmıyor ve çok iyi şekil veriyor bu. Bu kaç milim? 150 milim. Sonra iki tane, hatta üç tane krem. Tartışılmasız Dove Winter Cream Krem. Bayılıyorum diyebilirim. 150 milim. Çok güzel bir krem. Çok da güzel kokuyor. Sonra bu ay çantamdan ayıramadığım Care, Avon Care and Solexence Glow Hand Cream. Yani şurada yazıyor. El kremi. Bunu da severek kullanıyorum ama bir daha almam. Bakıveriyorum, 100 milim bu da. Sonra Vaseline'in nemlendirici Aloe Fresh salatalık aloe ve salatalık özlü vücut losyonu diyor. Ben bunu yüzümü de nemlendirip şöyle yapısını da göstermek istiyorum.
Bence kakaolusundan iyi çünkü ben kakaosuzu sevmiyorum. Çünkü ben fresh kokuları seviyorum. Bu da bana göre. Sonra parfüm, yani koku reyonumuza gelelim. Bu ay kullandığım en çok parfüm, en güzel parfüm Avon Secret Fantasy kutuda. Burada Secret Fantasy. Bunu çok çok seviyorum. Çünkü bu parfüm çok çok güzel bir parfüm. Çok güzel kokuyor. Şekerli kokuyor. Bu benim idealim. Güzel bir parfüm olduğunu düşünüyorum. Şöyle iki tane vücut misli, yani parfümlü kolonya diyor. Vücut spreyi. Söyleyemedim. Bunu markası Rebella mı yoksa Rebelle mi bilmiyorum. 120 25 milim. Şöyle. Bunları şoktandı. Burada şok muydu? Şoktan. Şok değilim. Şoktan almıştım. Dayımla beraber. Bu çiçeksi kokuyor böyle. Başlığı, kapağını kaybettim. Böyle çiçeksi kokuyor. Çok da güzel koktu. Böyle bunu seviyorum. Bu çiçeksi kokuyor. Bu benim vazgeçilmezim. Fresh bir kokusu var. Çıksana. Çok güzel kokuyor. Böyle bir şey. En güzel mavisi ama. Sonra far paletleri. 2 adet far paleti. Bunların ikisini de memnun kaldığım ürünlerde gördünüz. Bir Rhapsody, Rhapsody mi yoksa Rhapsody mi bilmiyorum. Bu far paletini aşığım. Bu ay en çok şu pembeyi kullandım. Ve kırıldı. Çok üzüldüm biliyor musunuz? Bunu neden kullandım bilmiyorum. Bu aya çok, hani Haziran ayına çok yakıştırdım bu rengi. Şöyle ışıltılı pembe. Şu bir de şunu çok kullandım. Böyle aldığımın rengine benziyor bu. Sonra şu anda da gözümde olan, şöyle göz makyajımı göstereyim.
Görebiliyorsanız, umarım tek gözümle görebiliyorsunuzdur. Ve bir makyaj videosu da yapmayı planlıyorum. İsterseniz yoruma istiyorum falan yazabilirsiniz ya da yazmayın isterseniz de. Avon'un bu far paleti. Bu far paletini de çok seviyorum ve bu ayda ben toprak tonlarında makyaj yapmayı çok sevdiğim için bu far paleti kullandım. Şu anda gözümde şu renk var. Şöyle şuraya süreyim ondan. Bronz bir renk. Çok çok güzel. Burada da aynısı var. Böyle bir palet. Sonra 2 adet ruj. Pardon, 3 adetmiş. Şöyle 3 adet ruj. Biri Moda'nın parlatıcısı. Moda'nın Maximum Lips Gloss Lip Gloss 02 numara. Şu anda dudağımda ondan var. Şöyle. Ben de her şeyi gösteriyorum. Çok deli bir hareket yaptım. Şöyle rengini şurada swatchlayıp göstereyim. Dediğim gibi ben toprak tonlarında ruju, her şeyi çok seviyorum. Bu da çok güzel bir ruj olduğunu düşünüyorum. Küçük çanta boyu bir ruj. Zaten bütün rujlar çanta boyu. Sonra Nivea Vitamin Shine diyorum ben buna. Ama siz bana doğrusunu yazarsanız sevinirim. Ben Vitamin Shine'im. Vitamin Shine. Bu normalde ben çile şeyini alacaktım bunun. Yani bunu almayacaktım. Söyleyin adını. Ballı ve sütlü olan vardı. Ballı ve sütlü. Onu alacaktım. Ama iyi ki bunu almışım. Ballının böyle sonra eve gelince ondan da alacaktım. Yani sonra gidip yine alacaktım. Çünkü bunu aldığım yerde yakındı. Sonra bir yorumları okudum. Kimse memnun kalmamıştı. İyi ki bunu almışım. Şöyle parlaklık ve hafif kırmızılık veriyor. Benim şöyle bir huyum var. Mesela bunu süreceğim ya, altını nemlendirici sürmek zorundayım. Ve bunu da sürdüm yani. Sonra bir de bu benim uçuk kremim. Biliyorsunuzdur bunu çantamda ne var videosunu izlediyseniz, daha yeni yükledim ama. Şöyle ne Protect, bunu da sıvacını şöyle şuraya yapalım. Bu aralar aslında benim dudağım çatladı. Ama azıcık çatladı. Ama hemen aldı bu. Şöyle göremeyeceksiniz ama parlattı. Bu kadar şey gösterdim. Sonra sünger Bu süngerim biliyorsunuz leopar desenli süngerim. Bayılıyorum. Bir tane daha alacağım birazdan. Yağmur inerse. Bir tane saat göstereceğim. Bu saat bana hediye geldi ama çok güzel. Şöyle tahtadan bir saat. Ama arkası bir an karardı şöyle. Bilmiyorum neden oldu. Bilezik şeklinde bir saat. Ve ona uyumlu olsun diye de şu bileklik. Yani şu kahverengi bileklik geldi. Çok çok güzel bir bileklik. Sonra son olarak allık. Bunu biliyorsunuz. Bu allığa bayıldım. Şöyle renginde göstereyim. Şöyle bir rengi var. 4 numara. Böyle bir terakota allık. Sonra bu allığı en çok şu fırçayla sürüyorum. Bunu da ay favorilerimde görebilirsiniz. Umarım ay favoriler videomu beğenmişsinizdir. Çantayı da bitirdik arkadaşlar. Bu video ne zaman işte pardon. Bu video ne zaman gelir bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. İkisi şu an ayın kaçı bir bakayım, ikisi sanırım. Evet, bugün Temmuz'un ikisi. Belki dördünde, belki beşinde gelir. Videolar çekeceğim. Bir anda hepsini yüklemek istemiyorum. Ama bu video kesinlikle gelmek zorunda çünkü Temmuz'dan sonra mı yapayım? Yani ya üçünde ya da dördünde gelebilir. Bugün ama gelmeyecek kesin bir şey. İkisinde gelmez kesin. Çünkü bilgisayar çok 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 yavaş yapıyor. Sanırım videodan dolayı. O zaman az keselim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz şu tuşa, yani şu işarete basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ha bu arada hiç istek video istemiyorsunuz. Biraz isteyin. Lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bu cümleyi de kaç kere söyledim bilmiyorum. Bay bay.